Ben Aysel Kalafatçıoğlu. Oğlumu ziyarete geldim.
Ahmet Bey, anneniz geldi.
Yanına bir görevli verip idari binanın önüne gönderin.
Nedir yapacağınız konuşma Ahmet Bey?
Biraz sabırlı olun savcı hanım.
Ben burada mahkum değil, savcıyım. Soru sormak ve cevabını almak hakkım.
İyi ya. Ben de size bekleyin diyorum.
Oğlum.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi teftiş göreviyle geldiğim bu cezaevinde yönetim zaaflarını giderebilmek için uzunca bir süre kaldım. Burada zor günler geçirdik. Kimi zaman kalp kırdım.
Gidiyor. Ahmet Bey gidiyor.
Sert davrandım. Bağışlamadım. Öfkelendim. Ama şunu bilin ki ilk geldiğimde söylediğim gibi ben buraya hayat vermeye geldim. Çünkü ben suçunuz her ne olursa olsun burada çekeceğiniz ceza süresince insanca yaşamanız gerektiğini düşünüyorum. Bu sizin en temel hakkınız. Kimse size sırf bir mahkum olduğunuz için kötü davranma hakkını elinde bulunduramaz. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ama hayat uzun. Bakarsınız yeniden gelirim teftişe. O vakte kadar hoşça kalın.
Korkmayın savcı hanım. Sizi görevden almadım. Bunun için anneme teşekkür edin. B iki kadınlar arasında Meral Şahin'i göremedim. Ne yaptınız? Hücreye mi attınız yine? Derhal gidip çıkartın.
Aysel Hanım, sizi hangi rüzgar attı buraya?
Sıkıntılı bir rüya gördüm. Malum olmuş. Ahmet gitmeye karar vermiş. Hiç bahsetmemişti bana.
Sizin oğlunuz böyle işte.
Nasılmışım Tansel Hanım?
Neyse, ben sizi meşgul etmeyeyim. Anaoğul belki yalnız kalmak istersiniz.
Ne zaman gidiyorsun Ahmet?
Hemen.
Hemen mi?
Evet. Babamla vedalaştıktan sonra yola çıkacağım.
Peki ben... Ben ne olacağım?
Sizinle de burada vedalaşıyoruz işte.
Burada mı? Olur mu hiç iki yabancı gibi? Bari ben de kabristana geleyim.
Nasıl isterseniz.
Gözyaşı dökmüşüz Beray Şahin.
Ahmet Bey gitti mi?
Gidiyor. Neyse ki gidiyor. Son icraat seni buradan kurtardı. Yat kalk ona şükret.
Meydanı boş buldum diye bize eziyet edeceğini sanıyorsun Ekrem. Ama bizim sesimiz çıkmayacak sanma.
Buyurun. Koğuşa alalım sizi.